Merhaba arkadaşlar, Survivor iki bin yirmi beşte ilk eleme gerçekleşiyor. Bu videomuzda düello analizi ile birlikte elenen yarışmacının kim olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor iki bin yirmi beş ilk haftasında beklediğimiz gibi All Star rüzgarı esti ve gönüllüler daha adaya alışamadan aralarından birine veda edecekler. İlk dokunulmazlık sonrası takımda en zayıf halka olarak görülen Göksu eleme adayı olmuştu. İkinci dokunulmazlık sonrası bence sürpriz sayılabilecek bir şekilde Tuğba ikinci eleme adayı oldu. Son dokunulmazlığı da All Star'ın kazanmasıyla gönüllüler takımında ana kadroda başlayan diğer iki yarışmacı Kübra ve Dilşah da ada oylamasına gerek kalmadan eleme adayı oldular. Düellonun ilk turunda Tuğba ile Göksu, Kübra ile de Dilşah karşı karşıya geldiler. Atış seçme avantajları Tuğba ve Kübra'daydı. Tuğba halka atışı seçerken Kübra da kum torbası atışını seçti. Tuğba Göksu'ya fırsat tanımayarak beş sıfırlık skorla net bir galibiyet aldı. Diğer eşleşmede ise atışı Kübra seçmesine rağmen Dilşah atışları daha iyi çözdü ve Dilşah da beş sıfırlık skorla düellodan çıktı. Böylelikle final düellosuna kalan isimler Kübra ve Göksu oldu. Kübra ile Göksu arasındaki mücadelede atış seçme avantajı Kübra'da olacak ve Kübra ilk turda yaptığı hatayı ikinci turda yapmayarak yola devam eden isim olurken Göksu Survivor iki bin yirmi beş All Star Gönüllüler sezonuna ilk veda eden isim olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Göksu ilk hafta elenmeyi hak ediyor mu? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.